Ali Usta 1956 Malatya Hekimhan ilçesinde dünyaya geldi. Malatya'nın da ünlü bir lokantası, Sinan Lokantası, şimdiki adıyla da Hacı Baba Lokantası'nda çıraklık yaptım. Böyle bir arayış içerisine girerken çiğ köfte arabası gördüm, satlık. Ondan sonra dönere başladım. 2,5 kilolarda dönere başladım. Daha sonra 110 kilolara kadar çıktım. Her gittiğim yerde bir dükkan açtım. Haftanın bir günü açtım. O zamanın Güneş Gazetesi seyyar dönercide sıra kapmak için koşuşan genel müdürler diye başlık atmıştı. Yurt dışında çok büyük teklifler aldım. Hatta Dubai Emir'in ailesinden teklif aldım. Bazen benim şöyle bir 20-25 sene önceki müşterilerim de geliyor. Ya Ali Usta diyor, 25 sene önceki yediğim döneri bugün yedim. Ben 45 senedir sırf dönercilik yapıyorum. İşimi çok seviyorum. Halen şu yaşta dahi işimin başındayım. Bugünlere geldik ama onun altında ciddi bir hüzün var, gözyaşı var, ızdırap var, ne ararsanız var yani. Ali Usta 1956 Malatya Hekimhan ilçesinde dünyaya geldi. 65'te babam rahmetli oldu. 66'da Malatya merkeze geldik. Ortaokulu 2 sene okuduktan sonra bırakmak zorunda kaldım. İş hayatına başladım. Bu süreç içerisinde Malatya'nın da ünlü bir lokantası, Sinan Lokantası, şimdiki adıyla da Hacı Baba Lokantası'nda çıraklık yaptım. Altyapım orada oluştu. 1975'te de İstanbul'a geldik. İstanbul'da çeşitli mesleklerde yine çalıştım. Amcamla Ümraniye'de bir yer cam açtı, yanında çalıştım. Daha sonra da oradan ayrıldım. Erenköy'de ustalık yaptım. Bir gün bir köfteciden esinlendim. Hacı acaba dedim döner mi yapsam, kebap mı yapsam diye. Böyle bir arayış içerisine girerken bir gün bir minibüste indiğimde bir çiğ köfte arabası gördüm satlık. O arabayla sahibiyle görüştük. O günkü şartlarda alacak param yoktu. Haftalık kiraladım arabayı. Sahra-i Cedid'de Ümraniye'ye kadar o arabayı E5'te iterek götürdüm. Bu 1979. 79'da Ümraniye'ye geldikten sonra o arabayı düzenledim. Ondan sonra dönere başladım. 2,5 kilolarda dönere başladım. Daha sonra 110 kilolara kadar çıktım.
Daha sonraki süreçte her gittiğim yerde bir dükkan açtım. Haftanın bir günü açtım. Kamyonetle malzememi taşıyordum. Her gittiğim yerde zaten benim dolabım vardı, sandalyem, masam vardı. Her gittiğim yere etimi, ayranımı götürüyordum. Ondan sonra indiriyordum, dönerimi takıyordum. O günkü dönerimi orada satıyordum. Kapıyı kilitliyordum, çıkıyordum. Bir sonraki gün başka yerde yine aynı hizmeti yürütüyordum bu şekilde. 90'lı yıllarda yazılı medyada da yer buldum ben. Halihazırda bunun merkez binamızın bulunduğu mevkide, Maltepe Cevizli'de Omsan, Teknosa, Toyota, Ayadaş böyle beyaz yakalılara hizmet etmeye başladık. O zamanın Güneş Gazetesi seyyar dönercide sıra kapmak için koşuşan genel müdürler diye başlık atmıştı. Tabii burada beyaz yakalılara hitap etmem hasebiyle bunlara biraz daha iyi hizmet edeyim diye burada bir sabit yer açayım dedim. Hamdolsun Allah nasip etti. Onu da açtık. Açtıktan sonra işler kendiliğinde çığ gibi büyümeye başladı. Tabii bu süreç içerisinde döner öğleleyin bir çeşitti yani. 11'de 1'e kadar, 2'ye kadar bir kebap çeşidi veya bir yemek çeşidi diyelim. Öyleydi. Ama biz de daha sonra biz başlayınca tabii biz akşama kadar devam ediyorduk. 5, 6, 7'ye kadar devam ediyorduk. Daha sonra da burada alakarta geçince de aynı bunu devam ettirdik. Bu şekilde kendiliğinde bir sektör oluştu yani. Sektör oluşunca da bu günlere geldik. Burada hizmet ettiğimizde yorulmuyorduk. Yani daha doğrusu beyaz yakalıya hizmet ediyordun, iltifat görüyordun, verdiğin hizmetin karşılığını fazlasıyla karşılığını görüyordun. Ama diğer yerlerde böyle bunu söyleyemem. Çok zorlanıyorduk. Dolayısıyla buradaki beyaz yakalı olduğu için de fazla bu kar kışta veya yağmurda dışarıda kalması bizi çok da şey etmiyordu, böyle bir mutlu etmiyordu. Dolayısıyla bir alakart bir yer açsak mı diye tutturduk. Ama tabii bu süreç içerisinde de ben yine iş yerlerime de devam ettirdim. Ama hamdolsun biz açtıktan sonra da zaten tabiri caizse öyle derler kapalı gişe şeklinde böyle hizmet vermeye başladık. Yani biz 4-5 saat evde dinleniyorduk. Ondan sonra geri kalan sürecimiz hep burada alakart dediğimiz aşağıdaki yerimizde geçiriyorduk. İşte orada 4 sene kaldık. 4 seneden sonra bu merkez binamızı inşa ettik. Buraya geldik. Burada bu hizmetimize devam ediyoruz. Bu süreç içerisinde yurt dışında çok büyük teklifler aldım. Hatta Dubai Emir'in ailesinden teklif aldım. Ama ben o süreçte burayı daha yeni açmıştık. Hiç öyle bir bakmadım. Dedim yani dağılmayacağım diye reddetmiştim o zaman. Ciddi bir franchise teklif alıyoruz ama biz kendi işimizi çok dağıtmak istemiyoruz yani. Yani çevirebileceğimiz kadarını, gücümüz yettiği kadarını yapalım. Yani bir başkalarıyla bu işi yürütmeyelim diye. Onun için çok da sıcak bakmadık bugüne kadar.
Dönerde biz çok seçici oluyoruz. Yani etten çok seçici oluyoruz. Herkes döneri kolda, gerdanda falan filan yapardı ama biz butta yapıyoruz. Daha sonra herkes butta yapmaya başladı. Biz etten çok seçici oluyoruz. Yani seçeceğimiz etin standartlarını korumaya çalışıyoruz. Daha sonra da zaten yaptığın işi sevmen gerekiyor. Yani bizim her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır ama herkesin kendisine göre bir terbiye sistemi vardır. Tabii bizim de öyle. Ama biz gerçekten herkes de emek veriyor. Hiç kimse şey yapmayayım ama işimizi çok seviyoruz. Ben 45 senedir sırf dönercilik yapıyorum. Sırf döner işiyle uğraşıyorum. Dolayısıyla işimi çok seviyorum. Halen şu yaşta dahi işimin başındayım. Gelecek etime bakarım, işlenen etime bakarım, takılan etime bakarım. Bir de aromasına çok dikkat ederim ben yani. Önemli olan tabii aromasını kullanırken bunun içine kuzu, ondan sonra bir de kuyruk yağı kullanılır. Bunların dozajını ayarlamak lazım yani. Bir de kullandığın döş ve de kuyruğu standartları var. Bu standartları korumak lazım. Standartları korursan bir de döneri kaç kilo dönere, kaç kilo ete, ne kadar kuyruk veya döş takılacağını bilirsen, onların ayarlamasını yaparsan standarta sağlarsın diye düşünüyorum. Maltepe'de yaklaşık 1050-1100 kişilik bir oturum alanımız var. Ama biz iki tane girişle üstünde hemen hemen yaklaşık bir 750 kişi falan oturtuyoruz. Onların üstünde iki tane salonumuz var. 200 kişiden 400 de burada oturtuyoruz. 1050, 1100, 1150 oturttuğumuz da var ama yani bir masa düzeni kurduğum zaman 1150'lere, 1200'lere de çıkıyoruz. Şirin Evler var, 2014'ün sonlarından açtık. Orası da yaklaşık 600 kişiye hitap eder. Orası da iki salonumuz var, 3 katta oluşur. Bir katı imalathane, girişi restoran, aynı zamanda dönerlerin olduğu salondur. Bir de onun üstü de yine tekrar böyle oturum halinde hizmet alan bir yerdir. Bir de Ataşehir'deki yerimiz var, Kozyatağı'nda bir yerimiz var. 200-250 kişi alıyor orası da öyle. Meydan AVM'miz var. Meydan AVM'de de bu sefer DÖNERCİ ALİ USTA Ekspres olarak hizmet ediyoruz. Can Park var. Can Park'ta da 250 kişiye hizmet ediyoruz. Bu şekilde hizmetimizi devam ettiriyoruz. Üretimimiz de merkez binamızda yapılmaktadır. Dağıtımımız da yine o şekilde. Bizim kasap bölümünde yaklaşık bir 20 kişi çalışmaktadır. Sevkiyatta 2 araba çalışmaktadır. Halihazırda 5 tane şubemiz var. Şubelerimize hizmet ediyoruz. Onun dışında kimse dışarı bir ürün satmıyoruz. Yani kendi ürünümüzü satmıyoruz. Bu şekilde ancak zaten kendi şubelerimize yetecek şekilde şu an hizmet ediyoruz. Bu şekilde bir personel yeterliliğimiz var. Biz sırf bir döner çalışıyoruz. Dönerin yanında başka hiçbir şey çalışmıyoruz. Burada içli köftemiz var, çorbamız var, pilav üstü, lavaş üstü, İskenderimiz var. Bu şekilde hizmet veriyoruz.
Günde 7-8 tane döner takarız. 7-8 döner takarız ama bunu 3 dönerde de kaldırabiliriz yani. Mesela bir döner istersek 400 kilo bir dönerde takabiliriz. Ama öyle yapmayız. Biz bunu 100 küsür kilo döner takarız ama 7-8 seferde böyle bir döner getirir. Yani bir dönerimiz 3 saat ocakta durur. 3 saatten sonra bitiririz bu dönerimizi. Tekrar yeni döner gelir. Bu şekilde standartlarımıza dikkat ediyoruz. Bazen benim şöyle bir 20-25 sene önceki müşterilerim de geliyor. Gerçekten bunu şey olarak söylemiyorum ama ya Ali Usta diyor, 25 sene önceki yediğim döneri bugün yedim. Aslında 25 sene önceki etle şimdiki etin arasında da çok fark var. 25 sene önceki etlerimiz çok organikti ama şimdikiler öyle değil. Besi hayvanı. Geri dönüşler çok alıyoruz yani. Hiç tadı bozulmamış. Ali Usta aynı Ali Usta, aynı Ali Usta, aynı lezzet aldık diyor. Tekrar buraya geleceğiz diyor. Devam ediyorlar. Belki çocukken ben de yemiştir. Yemiştir ama bugün baba olmuştur. Bugün yine gelmiştir. Çocuğunu getirmiştir. Bunu da çok söylerler. Çok da böyle müşteriye denk geldim. Seyyarlık zamanında benim bir bacanak var. O benden büyük. Şimdi o 6 ay gelirdi, ben de çalışırdı, araba iterdi. Tabii 6 ayda memlekete gider işini yapardı. Şimdi bir gün yine biz akşamleyin döner almışız, kahvelere gittik ama şimdi Ümraniye kahvelerini geziyoruz. Ama bir gittik ama bir kahveye gittik. Şöyle çok dik rampa. Şimdi biz dik rampada duruyor. Şimdi yukarıda da rüzgar var kış günü. Şimdi benim bacanak da tutmuş böyle arabaya omuzunu vermiş. Arabayı tutuyor araba gelmesin diye. Ben de kahvenin içine girdim. İşte hani böyle döner döner diyorum yani satayım. Gideyim tekrar getireyim çeyrek veya yarım. Bir baktım bir dönerci köfteci köfteci dedi birisi. Çocuk arabanın altında kaldı dediler. Şimdi rüzgar gelmiş arabayı vurmuş. Bu da kendisini bırakmamış böyle. Arabayı devirmiş, döner yuvarlanmış gitmiş. <laughs> Hocam ayağına kafasını kanatmış ama yine de arabayı bırakmıyor. Zorlanırdık ama çamur demeden, kar, kış demeden hep böyle mücadelemizi verdik tabii. Vermedik desek yani gerçekten bugünlere geldik ama onun altında ciddi bir hüzün var, gözyaşı var, ızdırap var, ne ararsanız var yani. Çünkü biz böyle her gittiğimiz yerde karda, kışta olsa açıyorduk yani açmak zorundaydık.